Görüyor musunuz? Gel. Şu hayvanın gözündeki yarayı görüyor musunuz? Siyah hayvanın bakın tam gözünde korkunç bir yara var. Bakın şöyle yaklaştırayım ben. Hemen gözünün üstünde. Hatta şöyle. Gördünüz mü? Yarayı gördünüz değil mi arkadaşlar? Evet. Götüremiyorum kliniğe. Tamam. Anlatmak istediğim olay buydu işte. Bakın burası benim iş yerim. İş yerimin önüne geliyorlar. Böyle yaralı, bilmem neli. Ama götüremiyorum. Ben klinik desteği istediğimde herkes Allah razı olsun diyor. Hadi gel şimdi işin içinden çık bakayım. Nasıl çıkacağım? Götüremiyorum değil mi? Yoksa götürecektim. Vallahi bunu da götürecektim. Yarayı gördünüz mü? Hı? Bu hayvanların kısırlaştırılması gerekiyor. Böyle sürü halinde geziyorlar. Açlıktan sonra çocuklara saldırıyorlar. Millet Türkiye çocuklarımıza saldırıyor. E bu hayvan aç. Aç hayvan saldıracak. Ne yapacak? Ne yapacak yani? Gözündeki yaraya bakar mısınız ya? Görüyor musunuz? Bir şey yapamıyorum ama. Ay canım benim falan filan o muhabbetler de yani tıraş işler arkadaşlar. Ben öyle şirin şirin videolar çekemiyorum. Ben öyle düz bir adamım. Öyle Allah razı olsun, ay canım benim, ay kıyamam falan filan olmaz yani bu işler. Dün dedi ki herkes bir tane kahve parası göndersin. Ağrı'daki sokak hayvanlarına destek olsun. Sadece 3 kişi gönderdi. 3 kişi ne kadar gönderdi? 500 lira. 80 bin lira borca sadece 500 lira geldi. Anlıyor musunuz? Ay benim durumum yok, ay benim gücüm yok, ay benim kuvvetim yok. Yok öyle bir şey. Herkesin 100 lira 200 lira gönderecek durumu vardı arkadaşlar. Hiç bana samimi gelmiyor. Hiç kusura bakmayın. Ben bu işlere inanmıyorum yani. İnanmıyorum yani. Samimi olmak gerekirse inanmıyorum. Kimin 200 lira 200 lira desteği yok yani. Kim 100 lira bir sigara parası gönderemez? Bakın işte böyle bu haldeler. Ben mi bunları çağırdım dükkanımın önüne gelin dedim. Bakın burası da benim iş yerim. Ben mi bunlara dedim gelin dükkanımın önüne? Hayvan aç, yaralı, perişan halde, sefil halde. Ye, yiyin siz, ben size şimdi mama getireceğim, tamam mı? Tekrar getireceğim. Öyle vay Allah razı olsun, ay gücü olan yardım etsin, ay kuvveti olan yardım etsin. Hanginizin 50 lira 100 lira gücü yok ya? Hanginizin yok? Merhamet başka bir şeydir, yürek başka bir şeydir. O da herkeste olmaz yani. Anlıyor musunuz? Öyle Allah razı olsun, Allah razı olsun, Allah razı olsun, Allah'a kurban olayım. Ha, ne oldu? E şimdi ben bu hayvanı nasıl götüreyim?
Nasıl götüreyim yani? Çık, çıkma dışarı. Dışarıda köpüşler var. Çıkın. Nasıl götüreyim ha? Bak bunlara bak. Hepsi içeride. Evet, gördünüz mü? Yarın 20 bin lira ben kuryeye vereceğim. Gelin bakalım. Yarın 20 bin lira kuryeye vereceğim. 11 tane köpek Ankara'ya göndereceğim. Benim durumum çok mu iyi? Hayır. Benim durumum hepinizden daha kötü belki de. Ama bu yürek işidir. Bu başka bir şeydir. 1750 kişinin içerisinde sadece 3 kişinin 500 lira destek göndermesi. Valla rencide olun yani. Hiç kusura bakmayın. İsterseniz takipten de çıkın yani. Hiç umurumda bile değil. Çok ayıp bir şey. Şu hayvandaki yarayı görmediniz mi siz ya? Ha ben o hayvanı nasıl kliniğe götüreyim? 80 bin lira. Çık bakayım sen buradan annem. Çık. Çık bir saniye çık. Çık. Hayır, çıkma dışarı. Köpüşler var. Sana zarar verecekler. Hayır bak bak. Çıkma dedim sana dışarı, değil mi? Hadi yiyin. Şu hayvandaki yaraya bak ya. Gelin. Yediniz mi? Hop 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 hop. Lan oğlum yavaş dur, yavaş dur, yavaş dur. Adi oğlu adi, o kadar süratle gidiyorsun. Ah, hayvan yaralı yaralı gitti. Vallahi billahi ya.